Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber e, bugün e, bir tane yayın bilgilendirme videosu çekiyorum arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi biz artık yüz bir abone olduk arkadaşlar. Yani bu çok iyi. E, yani demek istediğim, bana abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Burada bana abone olan herkes gösteriyor gördüğünüz gibi. Herkese tek tek teşekkür ederim. Ee, Buna özel bir tane daha video çekeceğim. Bu videomda e, size sadece bir teşekkür videosu çekiyorum. Diğer çekeceğim özel videoda e, bir soru cevap çekelim dedim arkadaşlar. E, bu videonun altına aklınıza gelen tüm soruları bu videonun altına yazın. Ben haftaya pazar bunları cevaplayacağım. Ama on beş soruyu geçerse cevaplayacağım. Ama diyelim on soru geldi, cevaplamayacağım. on beş soru geldi mi cevaplamı, cevaplayacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bana abone olan buradaki herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeniden bir hatırlatma yapayım. Soru cevap videosu çekeceğim. Ee, sorularınızı bu videonun altına yazın. Sizin sorularınızı cevaplayayım arkadaşlar. Ee, bu arada benim videom YouTube'a yükleniyor. Assassin's Creed'in sekizinci bölümü. Neyse arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar. Ee, Assassin's aman <laughs> Assassin's Creed diyorum ya. Ee, yayın bilgilendirme videomuzun sonuna geldik. Soru cevap videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.